Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün rolümüz Guardian Angel. Bugün farklı oynayacağım arkadaşlar. Normalde oynamadığım bir tarzda oynayacağım video için. Normalde ben 13'e şu an whisperlayıp I'm your GA yazardım. Psy claim here. TP lookout on me please. Ama ilk gecede korurdum. Korumayacağım. Bir şekilde sonuna kalmaya çalışacağım. Ölürse Survivor'a döneceğiz. Hayırlısı. Tabi Psychic claimleme sebebim de iyilere 13'ü koyacağım. İşte kötüye başkalarını sallayacağım filan. Hayırlısı. Hiç denemedim böyle bir şey. Yani Psychic claimledim Guardian Angel'ken daha önce. Ama hiç ona söylemediğim, işte kendimi sonuna kadar şey yaptım. Konuşamadım arkadaşlar. İşte target'ıma söylemediğim, tamamen gizli takıldığım bir oyun olmamıştı. Bir doktor hayatta. Süpersin. 15, 11 or 8. Evil. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Daha safe oynamak istiyorum. Şu an 3 kişi içinden şey yapmak istemiyorum. Bizim 13'ümüz bir şey konuştu mu? Oo, herkes claimledi bu arada arkadaşlar. Ben bir yazayım bunu arkadaşlar. Hani bu arada ben ölsem de önemli değil. 13'ü koruduğum sürece sıkıntı yok. 14 spy arkadaşlar. Bir psychic claimliyor arkadaşlar. 2 psychic claimliyor arkadaşlar. 2 psychic claimliyor. 7 spy claimliyor. Ne kadar çok spy ve psy var bu köyde. Ben değilim tabi. 12 Vampir Hunter claimliyor.
12, 5 escort claimliyor. 5 consort olabilir. Aa, birisi veteran mı claimledi? Neyse, neyse. <clears throat> Bu gece de korumayacağım arkadaşlar. Ama onu Goodwill'e koyacağım. Umarım ölmediyse tabii. Yarın koruyacağım büyük ihtimalle artık. Güzel. 13 or 4 is good. So 13 in both vision. 13 is super towny. Güzel. Artık söyleyebiliriz ya. Fun fact. I'm your GA. I will protect tonight. Is it okay? Hadi bakalım. 13 in good vision. Güzel. 13'cüğüm ne dedi bu arada? Aa, 13 mediummuş. Eğer bu gerçekten şeyse 13 exe olamaz. Guilty. Mad is real. Hadi bakalım. Güzel. Guiltyledik. 15 escort mu claimledi bu arada? 15 escort claimlemiş. Okey. Ha, yazmışız zaten. Bizimki gerçekten medium bu arada arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Bu arada I was tracker. I tracked. 12'yi kötüler listesine koyuyoruz. 12 ayrıldı. Okey.
Devam edelim mi peki Psychic claimlemeye sizce? Yani ilk gün ben ölseydim ya da 13 ölseydi bu plan işe yaramayacaktı ama 2 gün hayatta kaldık bu şekilde. Hadi bakalım. 15 numarayı kesmişler. 6, 8 ve 9. 6, 9 ve 11'i koyacağım arkadaşlar. 11, 6, mor. Devam edelim. Oo. Şöyle yapalım o zaman. Güzel. Mafya 7'nin defans olduğunu söyledi arkadaşlar. Ne olabilir? Arsonist olabilir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Öğrenelim. 9'u bir kaldıralım ya. 9'u bir alalım ya. Target'ımız medium'muş arkadaşlar. Ya ölürsek de kod vermeye gerek yok. Normalde işte chat'e şunu yazarsan seni korurum öldüğüm zaman filan derdik. Gerek yok. Medium zaten. Ben ölsem bile ona gece sorarım korumamı istiyor musun istemiyor musun diye. O tek tek isimlerimi yazdın ya. Bu nasıl bir işsizlik? Okay, Ino up 5 10.
Ne güzel böldük köyü. <laughs> Ne güzel splitledik. Hayırlısı bakalım. Night 4'a ben yine koyayım da 13'cüğümü. 13 ya da dur şöyle yapalım. 5 4. Bu gece korumayacağım ya. Bu gece korumayacağım. Guardian Angel var deyip saldırmazlar umarım. And they real medium. Ölmedik. Umarım 13'te ölmemiştir arkadaşlar. Bu arada ben köylü olmayınca... Hayır. Ben köylü olmayınca çok şey yapmıyorum ya. Çok dikkat kesilmiyorum böyle. Artık itiraf edebiliriz. Well. Okay then. Confession time. I'm not Sai. I was. Now I'm confirm survivor. Hadi bakalım. Artık köyün kazanması için uğraşacağız arkadaşlar. Survivor'ız. Keşke korusaymışım ya. Ama dedim saldırmazlar ya. Guardian Angel var. Niye saldırsınlar dedim. Ben o zaman saldırmazdım. Hayırlısı bakalım. <clears throat> 6 4 9. Şu an bölünüyor köy. 6 oy lazım. Reminder again. I was 13th GA protected. Night 3. I'm serve now. Hayırlısı be. Hayırlısı be. Hayırlısı be arkadaşlar. Öldük.
Bekleyeceğiz arkadaşlar. Artık Survivor'ız. Artık yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve Guardian Angel'dan Survivor'a dönersen, yani hedefin ölür de Survivor'a evrilirsen oyun sana vest de vermiyor. Kendini koruman için sana çelik yelek de vermiyor. Vest'in Türkçesi çelik yelek diye çevirdim ama öyledir herhalde. O yüzden tamamen bekliyorsun. Umutsuzca bekliyorsun. Mafyanın veya işte seri katilin bilmem nenin insaflı olmasını ve seni öldürmemesini bekliyorsun. Ha ben mafya veya şey olsam öldürmem bu arada. Niye öldüreyim? İleride benim için bir oy olarak dönebilir bu. Hala kimse iletişime geçmedi ama. Hop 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 hop. 6 ve 1'in mafya killing olmadığını biliyoruz. 1 ya da 9'dan biri fake. 9 ne claimlemişti? 9. Hey sir. Confirm serve here. I can side with you if you have. Oy vermiyorum sana 9. Hadi bakalım. Acaba 1 mi kötü? Onu da bilmiyorum. Bu ikisinden birisi kötü. Bunu asarsak. Bunu asalım ya. Bunu bir asalım ya. Bu arada ben şu an tamamen hayatta kalmaya bir Survivor gibi oynayacağım. Çünkü yani medium köylüydü. Köylülerden yana şey alayım falan değil. Öldü abi. Ben artık Guardian Angel değilim. O zaman hedefim köylülerle. Eğer Guardian Angel olarak kalsaydım %100 köylülerle devam ederdim. Ama ben şu an artık şeyim. Survivor'ım.
O yüzden hayatta kalmayı oynayacağım. Bu mafya olabilir bu arada, bakalım. Mafya mıymış gerçekten? Psychic miymiş? Exe'ymiş. Hem 9 demek ki. 9 demek ki gerçek. Reminder again. Confirm serve here. Please spare me Maf and Evils. Hadi bakalım. Kimse sallamıyor bu arada beni. <laughs> Ay ay. Medyumcuğum acaba kimle şey yapacak, konuşacak? 11, 9, 8. Bir şurayı da takip edelim ya. Hiç güncellemedik. Mesela 4 ne claimledi arkadaşlar? Hiçbir şey. 6 ne claimledi arkadaşlar? I claimed. Ne claimledi? Hiçbir şey. Trapper'mış. Çok fake duruyor. 9 Psychic. 2 ölmüş. 4 ve 11 tehlikeli isimler. 14, 6, 11. 14, 6, 11 hepsi hayatta. 14, 6, 11. 14 Spy, 6 Trapper. 6 veya 11 kötü burada ya. Evet. Aynen öyle. 6 Claimed Trapper. Ortalık yerde söylemek istemiyorum arkadaşlar şu cümleyi 4 ve 11 claimless diye. Mafyaysa ulan sen bize ortaya çıkardın deyip 11'i kaldıralım ya. Hadi bakalım. 14 ve 7 karşılıklı birbirini confirmliyor gibi ya. Güçlüler. I'm bored as fuck. So here. Fuck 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 fuck. Bastard bastard bastard. Bitch bitch bitch. Son of a mother fucking piece of flying ass motherfucker fuck. <laughs> İnolayacağım seni. Annoying because of Hadi bakalım. Son saniye yazayım. Hadi bakalım bitsin aynı oyun artık arkadaşlar. Geriliyorum yani Survivor'ken hele bir de West'te olmayan nasıl biliyorum? Survivor'ken knew it. Nice. Okay. I'm with you. Güzel. Şimdi arkadaşlar 4 dedi ki sen Survivor'sın. 6 ve ben 4 ve 6'da mafyayız. Yarın çoğunluk olacağız. Normal bir Survivor olsam bu arkadaşı satabilirim. Nasıl? 4 bana böyle böyle dedi kaldırın deyip 4 veya 6'dan birini kaldırıp o gece de sinirlenip bana saldıracaklar için West'i basar, kendimi korur, ertesi gün astırıp kazanırdım. Ama şu an 2 mafya varken ki 6'nın Trapper claim'inin çok uyduruk olduğunu size söylemiştim. 11 claim'siz, 4 claim'siz, yani evil'lar çok bariz belli zaten. Bakalım 4 ya da 6'dan biri öldüyse onlara bir kazık atabilirim şu an. Ama ikisi de hayattaysa net bir şekilde mafyayla, gördüğünüz gibi ikisi de hayatta. Net bir şekilde mafyayla birlik oluyorum. RIP 4 and 6 mafya. Yani mecburum. Jester da gitmiş, diğer spy'ı kesmiş. Mafya hiçbir claim atmadan fake bir şekilde, yani kötü oynayarak iyi oynadı. Kötü oynayarak iyi oynamaktır bu arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadılar. Köy birbirine sallayıp durdu. Bir tane executioner ortalığı mahvetti. Hadi bakalım. 4 consortmuş. <laughs> Hypno ve consortlar mıymış gerçekten? By the way, Forgers VH claim and forge someone as vamp is solid. Güzel oynamış Forger. Ama ayrıldı.
Yani ben vampir hunter'ım diyor. Sonra gidip köyden birisini vampir gibi şey yapıyor. Forge'luyor. Gayet mantıklı bir hareket. Ama iki tane spy olunca köyde işte. <laughs> Yani ama Forger'ın şansına çok zekice bir forge hazırlıyor. Ama köyde iki tane spy, yani o kişi iki tane mafyanın gittiğini görüyor. Forger olduğunu görüyor. Ve bir tane medium. Ben vampir değildim, tracker'dım diyor. Yani <clears throat> kazandık, kazandık. Kazandığımız için hiç problem değil. Efendim güzel bir video oldu bence. Yani mediumcum kazanamadı. Guardian Angel başladık, Survivor'ı bitirdik. Fakat mafya sağ olsun beni öldürmedi. Yapması gerekeni yaptı. Biz de hayatta kaldık. Galibiyetimizi aldık. Önemli olan o. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.